Efendim iyi akşamlar. Basketbol sanatının tahmin kuşağının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yine Euroleague kuşağında karşınızdayız. Bugün 9 Şubat Euroleague maçlarını inceleyeceğiz. 4 tane bültende maçımız var. Önemli zaten bildiğiniz gibi Fenerbahçe'miz, temsilcimiz Panathinaikos deplasmanında çıkıyor ve Ergin Ataman'la Fenerbahçe arasındaki bu geçmiş süreci herkes farkındadır zaten bu programı her izliyorsanız. O yüzden iki taraf için de çok önemli bir maç. O maçın analizi olacak. 3 maçın daha kalan analizleri olacak efendim. Hoş geldiniz diyelim tekrardan ve güzel bir haberle başlayayım. Hepinizin zaten malumu. Dün 8 Şubat'ta şov yaptık. İnanılmaz bir bültendi. 5'te 5 isabet yakaladık. Yani umarım hepiniz kazanmışsınızdır ve yorumlara bekliyorum efendim. Kazandım, şöyle kazandım, böyle kazandım diye ballandıra ballandıra anlatın. Şu an çünkü mutlu olma yeri, mutlu olma zamanı. İnşallah hani nazar da olmayalım. Darısı bugün olsun efendim. Güzel bir bülten geçirelim. Yani bugün 4'te 3'e de okeyim ama nazar olmayalım yeter ki. Hepinizin tabii ki umarım sağlığınız yerindedir. Bildiğiniz gibi her şeyden önce hayatta sağlık. Sağlık gerçekten hani sağlık olmadığı zaman ne paranın ne pulun, dünyanın bütün zenginliğini, bütün en güzel evlerini, en güzel arabalarını önümüze getirseler bile sağlık olmadığı zaman hiçbirinin önemi yok. Önce sağlık diyoruz efendim. Sonra mental sağlık, <laughs> fiziksel sağlık ve mental sağlığı belli bir kategoriye alalım. Akabinde mutluluk, huzur gelir ve devam ederiz. Yani şu anda yine bir toplumsal sorunlarla boğuşan basketbol sanatı modunu açtık. Şuna da değineyim hazır bu, bakın bu modu açmışken. Yani Euroleague'de bakın bu akşam 4 tane maç var. Hepsi yarım saate sıkışmış durumda. Yani ilk maç 10'da başlıyor, son maç 10.30'da başlıyor. Ve konuda bir tepki olduğunu Euroleague de farkında. Yani Twitter üzerinden falan inanılmaz tepki gösteriyor insanlar. Şu, yani bültenlerde biraz maçları ayırın, hani 2 saat, 1 saat, 3 saat aralığında falan olsun. En azından birini izleyelim, birini bittiğinde diğerine geçelim falan diye. Yani yarım saat aralıklı 4 tane maç koymanın açıklaması nedir? Kendileri de biliyor tepki olduğunu ama demek ki bir şekilde işlerine geliyor diye düşünüyorum. Yani yoksa bu aptallık, hani bu kadar saçma sapan, yani yarım saat içerisinde 4 tane hani hangisini izleyeceğiz biz? Yani tabii ki Türk olduğumuz için ve Fenerbahçe Panathinaikos deplasmanında izleyeceğiz Fenerbahçe'yi ama yani diğer maçlar çok önemli. Yani Virtus Bologna Monaco çok önemli mesela. Hani hadi Barcelona Alba Berlin tamam ama Kızılyıldız Zalgiris Kaunas çok önemli. Saçma sapan bir durum. Diyecek bir şey yok. Ben niye bu kadar <laughs> yükseldim bilmiyorum yani. <laughs> Euroleague'i Kendileri de biliyor ama. Efendim şöyle hemen dünün üstünden geçeyim. Anadolu Efes'in ev sahibi üstünde güvendiğini söylemiştim. 105 sayı atarak çok rahat kazandırdılar zaten. Baskonya Asvel'de 7.5 handikaptan Baskonya'yı oynamıştım. Minimum 8 sayı üzerinde fark beklediğimi söylemiştim. 14 sayı farkla bitti. Olimpia Milano Real Madrid maçında enteresan bir maç olduğunu ve Milano'nun biraz Real Madrid'i zorlayabileceğini düşündüğümü söylemiştim. Hakikaten de öyle oldu. Toplam baremden de alt kazandı ve Milano maçı kazandı. Partizan Bayern maçında müthiş bir sürprizden kaçtım. Yani bütün dünyanın Partizan'a oynadığı bir yerde ilk yarı bir alarak hem kendi takipçilerimi, izleyenlerimi hem de kendi bütçemi sarsmadım. Üstüne üstlük arttırdık bütçemizi. Gecenin son maçında da Valencia Olympiakos mücadelesinde biraz daha yakın bir maç beklediğimi söylemiştim aslında ama alt tercihinde bulunmuştum. Çok rahat kazandı alt zaten ama Valencia'nın bu kadar kötü olmasını beklemiyordum. Olympiakos gerçekten o kulüp kültürünü çok iyi yansıttı deplasmana diyelim. Efendim, maçlara geçelim artık ufaktan. Şey de hatırlatmış olayım. Bildiğiniz gibi iki tane katıl butonumuz var şu an aktif. Mamba Forever sadece destek olmak isteyenler için, basketbol sanatı ben seni çok seviyorum ve destek olmak isteyenler için Mamba Forever. Eğer Mamba Akademi'ye tıklayıp katılırsanız da grubumuza katılmış oluyorsunuz. Topluluk sekmesi üzerinden yaptığımız paylaşımları görmüş olacaksınız. Günde Euroleague bültenleri olduğu her gün, yani çift maç haftası da olsun fark etmez. Her gün Euroleague paylaşımları artı NBA paylaşımları, günün işte güven ikili kuponları, üstüne üstlük işte ilk aya özel yurt dışında yaşayan takipçilerimize, üyelerimize oyuncu bahisleri ve daha niceleri fırsat bahisleri bunun için söylemiş olayım. Sizi bekliyoruz efendim Mamba Akademi'ye. Videoyu da izliyorsanız, içeriklerimi beğeniyorsanız eğer like'ı unutmayın efendim. Abone olmayı unutmayın. Zili açın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Videodan çıkmış gitmiş falan böyle. Efendim hadi başlayalım. 5'te 5'in mutluluğu tabii vuruyor böyle. Yoksa herhangi bir alkol vesaire kullanmadım <laughs> diyelim. Hadi efendim başlayalım. Kızıl Yıldız, Zalgiris Kaunas gecenin ilk maçı. Efendim, ilk maçta son maç arasında yarım saat olduğu için akşam Türkiye saatiyle 10'da başlıyor. Şöyle Kızıl Yıldız çift maç haftasında bir galibiyet bir mağlubiyetle geçti. Hafta sonu aslında kendi ABA diye bildiğimiz kısaltması olan Adriyatik Ligi'nde deplasmanda Budućnost'tan ağır bir yenilgi aldılar ama çift maç haftasında önce iç sahada Valencia'yı yendikten sonra yine iç sahada Barcelona'ya karşı maça çok kötü başladılar. Son çeyrek biraz toparlasalar da yenemediler maçı, Barcelona'ya kaybettiler. Yani şöyle Teodosic çok iyi değildi son işte maçta. Biraz yıldızlarda düşüş vardı. Yeni transfer gerçi Smart iyi katkı verdi vesaire ama Barcelona'ya güçleri yetmedi. Biraz çıkışta olan bir kulüp şu anda Kızıl Yıldız ama yine de yani Euroleague'de şu anda 15.ler. Zalgiris ise yani Trinchieri inanılmaz bir koç. Andrea Trinchieri İtalyan koç, takımı aldığından beri iç sahada Efes'i ve Panathinaikos'u darmadağın ettiler. Çift haneye yatırdılar. Yani şöyle söyleyeyim. Efes'e 26, Panathinaikos 12 sayı fark atıp iç sahada yendiler. İnanılmaz bir başlangıç. Zaten kendi liglerinde çok iyiler. Yani onlar her zaman iyilerdi zaten de. Şu an sıralamada 16.lar ama yani oynadıkları basketbol, özellikle Trinchieri yönetiminde son iki maç acayip bir basketbol oynadılar. Yani herkesten işte katkı alan, işte Rick Smith'inden tutun da Jalen Smith'ine kadar her şey, herkesten katkı alan bir basketbol oynandı. Bu iki takımın aralarında oynadığı ilk maçı Zalgiris kendi sahasında kazanmıştı. Yani tahmini çok zor maç. İki takım da şu an hedefsiz gibi gözüküyor ama bir yandan da yani ufak da olsa bir ani ve inanılmaz bir yükseliş gelirse playoff yoluna atabilirler tabii, zor olsa da ama ben bugün yani tahmini zor bir maç olsa da ben Kızıl Yıldız'ın bugün kendi sahasında maça iyi başlayacağını düşünüyorum. Yani Trinchieri dediğim gibi çok iyi bir başlangıç gösterdi ama sonsuza kadar kazanarak gitmeyecek bir Zalgiris. Yine de maç sonuna girmek istemiyorum. Ben ilk yarıdan taraftar desteğiyle, o şanlı Kızılyıldız taraftar desteğiyle Teodosic'in vesaire Nedovic'in maça iyi girmesini bekliyorum. Simonovic'in. Benim burada tercihim ilk yarı 1 olacak. İlk yarıya direkt Partizan düzeltiyorum. Partizan beni andı efendim. Obradovic şu anda. Kızıl Yıldız ilk yarıyı kazanır. İlk yarıya direkt iddaa oranı 1.48 efendim. Geçtik bir sonraki maçımız olan Virtus Bologna Monaco maçına. Panathinaikos Fenerbahçe'yi en sona saklıyorum efendim. Efendim şöyle. Virtus Bologna bildiğiniz gibi çift maç haftasında bir galibiyet bir mağlubiyet aldı. İlk maçta Barcelona deplasmanı tamamen dağıldılar. Sadece 57 sayılı kaldılar ve takımın tüm parçaları çok etkisiz gözüktü. Akabinde iç sahada Partizan'ı zorlansalar da mağlup ettiler. Partizan o maçı aslında kazanabilirdi gayet ama Bologna biraz da şansla mağlup etti. Bologna şu anda iç sahada 11 galibiyet 1 mağlubiyet ile Euroleague'in en iyi takımlarından biri. Deplasmanda da tabii bir o kadar kötüler, onu da söylemekte fayda var. İç sahada deplasmanda en son İtalya Ligi'nde bundan yaklaşık 4 gün önce Treviso deplasmanda 39 sayılık galibiyet aldılar. Şu anda iç sahadaki Bologna'yı kendinize rakip olarak almak istemezsiniz. Bologna deplasmana çıkmak istemezsiniz. Bugün de Monaco'nun kaderi o. Monaco cephesine şöyle dönecek olursak bildiğiniz gibi çift maç haftasında 2 galibiyet aldı. Önce Partizan'ı iç sahada yendikten sonra büyük bir bölümü başa baş giden maçta temsilcimiz Fenerbahçe'nin maçın son bölümünü, son çeyreğini çok iyi oynayarak kazandılar. Tertemiz domine ettiler son çeyreği. Akabinde Fransa Ligi'nde 2 gün evvel 2 maça çıktılar. Biraz da bu maçta O maçın yorgunluğu da görülebilir diye de düşünüyorum. Asvel'i yendiler en son daha 3 gün önce bundan. Biraz da o sanki yorgunluk görülebilir. İki takımın bu arada şundan da bahsetmiş olayım. Aralarında oynadığı tek maçta bu sezon Monaco'yu kendi sahasında 59 sayıda tutarak deplasmanda Bologna maçı kazanmıştı. Bu da yani ligin en sürpriz maçlarından biri olmuştu. Bunu da söylemiş olayım. Ya Bologna'da son maç Belinelli fena değil. Biraz daha devreye girmesi gerekecek. Shengelia'nın durumu belirsiz bu maç için. Onu da söylemiş olayım. Monaco'da da bildiğiniz gibi John Brown zaten inanılmaz oynuyor. Rebound, asist, blok, top çalma oyunun her bölümünde çok iyi zaten. Mike James'den harikalar yaratmaya devam ediyor. Bologna şu anda Euroleague'de 3. Monaco ise 5. Yani benim şöyle bir tercihim olacak. Şu anda evet hani Las Vegas buralarını vesaire kontrol ettim ve bir üst trendi var maçta. Çünkü Bologna'nın iç sahadaki maçları daha çok üst oluyor. Daha çok skorlu maçlar oynuyor vesaire ama bu iki takımın playoff'taki yeri, playoff'taki noktası ve yani iç saha avantajı vesaire için çok önemli bir maç. Ben bu maçta ne olursa olsun, tempolu oynuyor olursa da olsun bir İtalyan takımı olan Bologna'nın biraz daha sert oynayacağını düşünüyorum. Zaten Monaco her zaman sert bir takım. Ve deplasmanda Monaco biraz daha savunma yapmaya yönelik oynuyor. Eskisi gibi değil, biraz daha fizikli ve tempoyu düşürerek oynamayı tercih ediyorlar. Ben bu maçta biraz daha baremler yüksek, evet üst trendi var vesaire. Daha çok üst oynuyor bahis olarak ama ben bu maçta herkesin aksine alt bahisine gideceğim. Bence biraz savunmalar sıkılabilir çünkü iki takımın yeri içinde çok önemli bir maç. Az önce söylediğim gibi benim bu maçtaki o yüzden tercihim toplam 164.5'tan alt olacak. İddaa oranı 1.47 efendim. Geçtik bir sonraki maçımız zaman Barcelona Alba Berlin maçına. Efendim Barcelona ligde ikinci, Alba Berlin ise Asvel'in hemen önünde 17. geliyor. Yani Alba Berlin zaten aralarından çok denecek bir şey yok. Çift maç haftasında Olympiakos deplasmanında aslında fena da oynamadılar. Yani 87 sayı attılar. Gayet yani şut isabetleri vesaireydi ama Olympiakos çok çok daha iyi olduğu için 101 sayı atarak kazandı. Akabinde kendi sahasında Valencia'ya karşı çok kötü gözükerek kaybetti Alba Berlin. Sadece 66 sayıda kaldılar. Oyunun her alanında eksik kaldılar, ezildiler Valencia'ya karşı ki Valencia eksik gelmişti. Hafta sonu iç sahada oyunu mağlup ettiler. Beko Bundesliga'da Alman Basketbol Ligi'nde. Barcelona ise şöyle çift maç haftasında iki galibiyetle çıktıktan sonra önce iç sahada Bologna'yı 27 sayı farkla mağlup ettikten ve deplasmanda Kızılyıldız'ı yendikten sonraki gayet zor bir deplasmanda Valencia'ya ACB Ligi'nde, İspanya Basketbol Ligi'nde iç sahada Valencia'yı kaybederek aşırı şaşırttılar ki Barcelona koçu Roger Grimau inanamadığını söyledi maçtan sonra. Ben çok büyük sürprize ve bozguna uğradıklarını söyledi. Ki iç sahada gayet başarılı bir takım olan Barcelona'nın Valencia'ya kaybetmesi inanılmazdı. Bence bugün yani maçın zaten ağırlığı Barcelona yönüne çok kaymış durumda ve bence Barcelona net bir şekilde kazanacak ama bugün o Valencia mağlubiyetinin de bir etkisini yaşayabiliriz. Benim bu maçtaki tercihim şöyle olacak. Alba Berlin'in deplasmanda zorlandığını biliyorsunuz genelde. Gerçi en son Olympiakos deplasmanda 87 sayı attılar.
Vesaire ama ben bugün Barcelona'nın rakibini öncelikle farklı yeneceklerdir diye düşünüyorum ama handikap olaylarına karışmak istemiyorum çünkü yani günün en çok handikaplı oynanacak tercihi Barcelona'nın handikapı olacağı için biraz bir şeyler dönebilir gibi de düşündüm. Benim buradaki tercihim Valencia yenilgisinin üstünde Barcelona'nın savunmayı çok daha sıkı tutacağı ve Alba Berlin'i göz açtırmayacağı yönünde olacak. Yani maçı 4 sayıda da kazansalar, 15 sayı fark da atsalar bence bir şekilde Alba Berlin'i düşük skorla tutmayı başaracak iç sahadaki savunmasıyla Barcelona. Virtus Bologna'yı hatta geçen hafta 57 sayıda tuttuğu gibi yani inşallah o kadar da tutar Alba Berlin'i. Benim o yüzden bu maçtaki tercihim deplasman 75.5 altı olacak efendim. Bunu da söylemiş olayım. Alba Berlin nezdinde iddaa oranı 1.44 efendim. Geçtik hadi son maçımıza. Bu arada son maçımız olan Fenerbahçe Panathinaikos deplasmanında bu maçın analizini yapmadan hemen önce sizden şunu rica edeyim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Abonelik butonuna tıklamayı unutmayın efendim. Katıl butonu içinde bilgi alabilirsiniz. Videonun ilk kısmından da videonun altında da açıklamalar kısmında linkimiz var efendim. Hadi efendim başlayalım. Günün maçı, günün en değerli ve en önemli maçı. Efendim şöyle. Panathinaikos son zamanlarda şöyle bildiğiniz gibi inanılmaz bir çıkış içerisinde girdiler. Euroleague'de şu anda 4. lige kadar yükselmiş durumda Panathinaikos. İnanılmaz bir iç saha takımı. Yani dış sahada da tabii bunu yansıtıyorlar ama iç sahada muazzam bir takıma dönüştüler. Yani bunu Sloukas'tan çok da yararlanamadan yaptılar. Hatta son haftalarda çok oynamadı zaten. Son maçta oynamadı. Son ama çift maç haftasında ilk maçını Milano'yu baştan sona domine ederek kazanan Panathinaikos ikinci maçında deplasmanda Zalgiris deplasmanında işte Trinchieri'nin dominasyonuna ve bozgunluğuna uğrayıp kaybetti. Akabinde pazartesi akşamı o akşamüstü oynanan Yunanistan Ligi maçında da kaybettiler. Ben Ergin Ataman'ın çok memnun olmadığı açıklamalar vardı ki aslında haklı yani. En azından akşamüstü niye oynatılıyor o da saçma. En azından akşam oynanabilirdi vesaire ama yani bu maçı ekstra bir motivasyona çıkacakları aşikar ki yani her zaman bildiğiniz gibi yani Ergin Ataman ve Fenerbahçe arasındaki o gerginlikten dolayı hem Ergin Ataman koçluk motivasyonu yönünde de ayrı bir motive olacaktır. Hem de takımını sıkça ve çokça motive edeceğini ve telkin edeceğini düşünüyorum ve bu iki takımın aralarında oynadığı ilk maçta da Fenerbahçe kendi sahasında temsilcimiz Panathinaikos'u 14 sayı farkla mağlup etmişti. Bunu da söylemiş olayım. Bu maçın da acısını çıkartmak isteyecek Panathinaikos ve Ergin Ataman ama bir de Fenerbahçe cephesine bakalım. Bakalım çıkartabilecekler mi? Efendim Fenerbahçe şöyle çift maç haftasında önce Asvel deplasmanında kötü kötü başlasa da aslında ligin düzeltiyorum. Maçın ilk çeyreğini kötü de oynasa sonra toparlandı ve zaten rahat kazanması gereken maçta kazandı. Akabinde ama çok şaşırttılar. Monaco deplasmanında çok daha rekabetçi oynarken maçın sonunda bir anda maçı bıraktılar. Bir anda kontağı kapattı Fenerbahçe. Monaco bir şekilde galip geldi o maçta. Biraz son çeyreğe domine etti. Hafta sonu ligde de ezeli rakibi Galatasaray'ı domine ederek Fenerbahçe baştan sona kadar domine ederek kazandı. 16 sayı farkla mağlup ettiler. Ya bu maç iki takım için çok önemli. Bunu söylemiş olayım. Panathinaikos 4. Fenerbahçe 6. ve yani İki maç önceki o Bologna Monaco maçını yorumladığım gibi bu iki maç, bu maçta yani bu iki takımın sıralaması, ev sahibi avantajı, işte ilk 8'de hangi sırada playoff yapacaklarına dair bir sürü gelecek kaygısı içeriyor ve bence takımlar bu maça ayrıca önem verecek. Yani tahmini çok zor maç ama ben bir şekilde Ergin Ataman'ın Panathinaikos'u Fenerbahçe'ye oranla bir tık daha öne geçirebileceğini düşünüyorum. İç sahada taraftar baskısıyla işte Barış ve Dostluk Spor Salonu'nda bir şekilde bence Fenerbahçe'yi alt etmeyi başaracak Panathinaikos. Benim bu maçtaki tercihim şöyle olacak o yüzden eksi 1.5 handikaptan 1 olacak. Panathinaikos bu maçı efendim 2 sayı ve üzerinde farklı kazanır. Alternatif arayan, taraf bahisine ben girmek istemiyorum diyenler olursa da alt bahisini önereceğim. En yüksek handikaptan alt oynayabilirsiniz. Bir hata savunmaların konuştuğu baremler yüksek açılmış. Çünkü Fenerbahçe Jasikevicius yönetiminde yüksek tempoyu tercih eden bir basketbol oynuyor ama keza Panathinaikos da iç sahada. Ama bu maçın önemi ve en nihai sonucunun ödülün çok yüksek olması sebeple savunmalar biraz daha sıkılaşabilir. Ben iki takımın da son yıllardaki aralarındaki maçlarda olduğu gibi o yüzden alt bahis de alınabilir ama ana bahisimin de Panathinaikos'un en az 2 seviye üzerinde farkla kazanması olduğunu söyleyeyim. İddaa oranı efendim 1.41. Efendim yayınımızın sonuna gelmiş olduk. 16 dakikayı geride bırakmışız. Hem kendinize iyi bakın. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Aboneliklerinizi bekliyorum. Umarım yani nazarlara gelmeyiz. Tahminler fena gözükmüyor. Bence çok güzel durdu. Umarım iyi çıkarız bu bültenden de. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.